Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar biz Ramazan ayındayız. Ne yapacağız? Kömbe. Annem yine kömbe yapacak bize inşallah. Arkadaşlar siz ayrıntılı tarif istiyordunuz. Tarifleri vereyim. Mehmet Ali böyle karşıma geç. Hepsini bir çekme. Kafaları karışır. Arkadaşlar biz 10 kilo yapacağız. Burada 5 kilo, burada 5 kilo olmak üzere 10 kilo un var. 5 kilo şeker. 5 kilo bu yağdan. Bu yağdan kullanıyoruz. Biz bu yağdan kullanıyoruz kömbeler yaparken daha güzel oluyor. 2 adet 1 litrelik sütümüz var. İçine, kömbenin içine anne bu neydi? Tarçın mıydı? Ha, tarçın. Bu tarçın.
Anne yavaş salam.
Bu yeni bahar. Bir de karanfil. Arkadaşlar karanfil, tarçın, yeni bahar, bir de muskat. Muskat konuyor. Anne muskatı bunun içine koyduğu için şu an muskatı canlı olarak gösteremiyorum. Burada hepsini çekmiş. Annem havanda dövmüş. Bunların karışımından bir de muskat burada arkadaşlar. Bu kömbenin içine konuyor. Ondan sonra kabartma tozumuz var. Vanilyamız var. 2 paket margarinimiz var. Ondan sonra içine
Çörek otu.
koyuyoruz değil mi anne bunu? Bu içine koymak için kara çörek otumuz var. Yapım aşamasında göstereceğiz size. Yapım aşamasında kullanmamız için bir kırmızı bir de beyaz küncümüz var. Susamımız var. Ondan sonra unutmayın da bir şeyler. Daha başka da bir şey yok.
Kalıplar.
Kalıplarımız zaten onlar başrolde. İşte arkadaşlar bütün malzememiz bunlar. Biz kömbe yapım aşamasına başlayacağız. İnşallah hep beraber yapacağız. Yetecek mi bu? Anne burada şey var ama onu ama. Bana şuraya çekme.
Evet.
Rahat rahat bırakırız. Bu çekmez. Çekse biz kesebiliyoruz. Onu artık keseriz. Artık öğrendik kesmeyi.
Unumuzu boşalttık.
Dur oğlum. Unumuzu boşalttık arkadaşlar. Kahke de yapacağız. Anne kahkenin onu bizde var onu değil mi? Ondan kullanırız. Ha. Ondan sonra kara çörek otu. Ondan sonra dövdüğümüz o baharatlar, kömbe baharatları. Kömbecilere dediğinizde, baharatçılara dediğinizde kömbe baharatı veriyorlar arkadaşlar. Ama yanlış olmasın, her yerde aynı değil. Kömbe baharatı dediniz mi bazen bu klor yapıyorlar ya, onu veriyorlar. <coughs> Onun içinde şey var. Anason gibi bir şey var. Onun tadı farklı oluyor. Kokusu da farklı oluyor. Bunun kokusu çok güzel. Anne birer tane mi koyacaksın kabartma tozu? Yetiyor mu bir tane kabartma? Ben yoğurayım biraz da sonradan.
Kömbe koktu bile. Kömbe kokusu geldi bile. Şimdi hemen kapat.
Ne boşalttığımızı söyle.
Yağımızı da boşalttık. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Bunu da açayım mı anneciğim? Margarinlerimizi de koyduk. Tamam, kapat. Şimdi yoğurmaya başladık arkadaşlar. Ben de burada şekeri boşaltacağım. Anne
Dur, avuç kadar basın. Biraz daha kaldır. Kaldır. Yok.
Ve yeter, şeker kömbesi yeterli olsun.
Yeter. Boş ver. Boş ver.
Arkadaşlar şekerimizi buraya boşalttık.
Önce bir litreye dök.
Şey değil mi?
Bir tanesi dök önce.
Heh. Ondan sonra arkadaşlar bizim bu kömbemiz bilenler bilir, çok güzel olur. Hataylar bilir. Bunu yapıp aylarca saklanabiliyor. Diğer videomda anlatmıştım zaten size nereden çıktığını. Cephe tatlısı demiştim. Bir daha anlatmama gerek yok. Yani aylarca dayanabildiği için çok güzel. Her zaman evinizde oluyor. Ben 3 ay 4 ay yiyorum valla. Ben 4 ayda bitirdim en geçen yaptığımı. 4 ay boyunca yedim. Kapalı bir kutuya koyduğunuz zaman, kapalı bir kaba hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Zaten adı cephe tatlısı ilk başta. Sonradan işte kömbe olmuş. Cepheleri askerlere gönderiyorlarmış ya, hatırlatayım yine de size. Askerler orada hani her şeyi bulamıyorlar yiyecek. Bunları ceplerine koyarlarmış. Cephede yemek için. Anneciğim. İşte bu şeker de burada sütün içinde böyle eriteceğiz. Çünkü orada erimesi kolay olmaz. O yüzden <clears throat> bir de kahkemiz var. Daha kahkemizi de yapacağız. Geçen seneki gibi. Her sene size böyle çekeceğim arkadaşlar. Allah izin verirse. Bitirdik arkadaşlar. Sonra böyle beze yapıyoruz böyle bu şekilde. Ondan sonra böyle küncüye susama karıştırdık, o beyaz susamla kırmızı susamı. Böyle karıştırdıktan sonra bunu böyle batırıyoruz. Sonra böyle kalıbımız var. Kalıbımıza koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle kalıp böyle çıkartıyoruz.
Bekle anne.
Şu şekilde. Bir dakika Mehmet, bir tane daha göstereceğim. Böyle dizeceğiz arkadaşlar.
Mehmet bir daha, Mehmet bir daha. Bir daha bir tane daha göstereyim böyle susamladık. Kalıbımıza bastırdık. Sonra vuruyoruz. Bir daha vuruyoruz. Bir daha vuruyoruz. <laughs> Böyle. Biz böyle devam edeceğiz. Sonra biz daha devam ediyoruz. Bizimki bitmez bugün. Akşama kadar.
Görüşürüz.
Memo gel.
Şöyle. Ne? Roman hayat, roman roman. Neyse.
Keser. Fazla olanı alıyoruz böyle.
Arkadaşlar biz bitirdik. Burada 3 tane 3 fırın tepsisi çıktı. Burada Mehmet Ali bunları 4, pardon 4.
4 tane.
Bir de bunlar çıktı. Biz şimdi fırının açılmasını bekliyoruz. Fırın açıldı mı biz bunları götürüp taş fırınında pişireceğiz. Çünkü ev fırınları olmaz şimdi, çoktur ya. Taş fırınında bunları pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kömbemizi de bitirdik. Kömbemiz de böyle oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanların da ellerine sağlık. Bizden bu kadar arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olup like'larınızı bekliyorum arkadaşlar.